Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube mobilden nasıl facecam yapılır onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, telefonumuzdan Play Store'ya giriyoruz. Buradan indiremiyorsanız açıklama kısmında linki var. Açıklama kısmından da indirebilirsiniz. Buraya arkadaşlar Az Screen Recorder yazıyoruz. Görmüş olduğunuz, görmüş olduğunuz gibi ilk çıkan arkadaşlar bu. Bunun, bunun, bunun üzerinden arkadaşlar size facecam yapmayı göstereceğim. Ve hemen geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamıza girdik. Buradan ekran kayıt da alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi benim biraz, biraz az önce çektiğim video var. Böyle. Buradan arkadaşlar sağ tarafa gidebiliyoruz. Böyle ekran görüntüleri var. Buradan da ayarlar sekmesi var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü şey çıkıyor önümüze. Buradan en aşağı iniyoruz. Burada ekran görüntüsü var, kamera var, fırça var. Bu arkadaşlar kamerayı açtığımız zaman ekranın sizin istediğiniz bir köşede sizin resminiz çıkıyor, videonuz çıkıyor yani. Hem ekranınızı çekiyorsunuz hem de kendinizi çekmiş oluyorsunuz. Buradan arkadaşlar metin ve logo var, görmüş olduğunuz gibi. Buradan istediğiniz yazıp böyle koyabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Ee, yapamadıysanız bu programla her telefon inmiyordur, inmeyebilirdir. Yorumlara yazın, ben size başka bir programda öneririm. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.